Hocam merhaba, nasılsınız?
İyiyim Selen, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim hocam, ben de iyiyim. Hocam bu bölüm büyük soruları ele aldığımız bölümlerden biri olsun istiyorum. O yüzden isterseniz büyük patlamayı konuşalım. İlk sorumla başlıyorum. Büyük patlama kuramı nedir? Evren nasıl ortaya çıkmıştır?
Evet, e, tabii e, büyük patlama kuramı bizim en ilginç, en derin kuramlarımızdan biri geliştirdiğimiz evrenin tarihini anlatıyor. Tabii şurayla başlamak doğru olur. Genellikle büyük patlama kuramı evrenin başlangıcının kuramı olarak bazen tanıtılıyor. Bu tam olarak doğru değil. Aslında büyük patlama kuramı evrenin evriminin kuramı, evrenin nasıl geliştiğinin kuramı. İlk anla ilgili konuşmaz. Aslında evrenin nasıl ortaya çıktığıyla ilgili konuşmaz. E, büyük patlamayı anlamak için önce aslında evrendeki en ilginç yönlerden birini anlamak lazım. O da evrenin genişlemesi meselesi. Oradan başlayalım. Bizim yaşadığımız evren genişliyor. Şimdi bu ne demek evrenin genişlemesi? İlk başta bizim aklımıza şöyle bir şey geliyor. En meşhur anlatımı, galaksilere bakıyoruz. Galaksiler bizden uzaklaşıyor. Tabii böyle deyince şöyle anlaşılıyor. Cisimler birbirine göre hareket ediyorlar. Bu çok doğru bir anlayış değil. Esas itibariyle boşluğun kendisi genişliyor. Bu ne demek? Böyle de deyince gene kafa karışıyor. Boşluk neyin içine genişliyor deniyor. Boşluk bir şeyin içine genişlemiyor. Aslında doğru ifade şöyle verilebilir. Evrenin yoğunluğu azalıyor zaman geçtikçe. Evrenin yoğunluğu azalıyor. Şimdi biz gençliğimizde oynardık. Muhtemelen benimle aynı yaş olan izleyicilerimiz bilirler. Pac-Man oyunu vardı. Pac-Man oyununda bir taraftan girersiniz ekranın, öbür taraftan çıkarsınız. Var olan bütün her şey, bütün dünya ekranın içidir. Ekranın dışında bir şey yoktur. Dolayısıyla Pac-Man çıktı mı sol taraftan, sağ taraftan geri gelir. İşte evrenimiz de böyle. Kapalı bir ortam. Dışarısı yok. Bu Pac-Man uzayını düşünün. Yavaş yavaş bu uzay büyüyebilir. Yani Pac-Man hareket edebileceği alan artabilir. Tabii içindeki noktacık sayısı artmazsa, biliyorsunuz orada Pac-Man noktacıkları yiyordu. Noktacık sayısı artmazsa ne olur ekranı büyütürsem ben? İşte cep telefonu ekranından ne bileyim daha büyük bir T V ekranına geçtim. Sonra daha büyük bir T V ekranına geçtim. Noktalar arası mesafe artar. Sanki noktalar birbirinden uzaklaşıyormuş gibi olur. Hatta şöyle düşünün. Ekranı aldım, geriyorum, büyütüyorum Pac-Man ekranını. Ne olur? Noktalar arasındaki mesafe artar. İşte olan şey bu. Galaksiler arasındaki mesafe artıyor. Evrenin genişlemesi derken kastımız bu. Uzay zamanın kendi böyle uzaklaşıyor, genişliyor ve tabii cisimleri de geriyor. Şimdi tabii bu süreçte olan şey, bu genişleme tespit edilmiş bir şey, gözlemlenmiş bir şey ve emin olduğumuz bir şey. Yani çok farklı yöntemlerle ölçülmüş ve tespit edilmiş bir şey. Biraz daha detaylı sonra istiyorsanız konuşuruz. Geriye sardığımız zaman resmi ne olur? Tabii geriye sardığımız zaman resmi olan şey şu: evren gittikçe küçülür, küçülür, küçülür. İçindeki cisimlerin yoğunluğu artar. Yani içindeki madde yoğunluğu artar. Bir bölgedeki madde miktarı artar. Çünkü alan küçülüyor. Ve tabii ısı artar. Bunu da bu arada ölçebiliyoruz. Yani şu anda boşluğun yaklaşık üç Kelvin'den biraz az. Yani eksi iki yüz yetmiş derece sıcaklığı var boş uzay. Derece Celsius. Eksi iki yüz yetmiş derece Celsius. Bu mümkün olan en soğuğun yaklaşık üç derece üstü. Tabi bu geçmişte böyle değildi. Evren küçüldükçe e, boşluğun sıcaklığı da artıyor. Ve bunu da ölçebiliyoruz. Çünkü şöyle bir güzellik vardır kozmolojide. Uzağa baktıkça evrenin geçmişini görürsünüz. Mesela güneşe baktığımız zaman güneşte sekiz dakika sürüyor ışığın dünyaya gelmesi. Dolayısıyla güneşe baktığımız zaman aslında ev, güneşin sekiz dakika önceki halini görüyoruz. İşte en yakın yıldıza baktığımız zaman dört yıl önceki halini görüyoruz. Ne kadar uzağa bakarsak o kadar geçmişi görürüz. E tabi oradaki sıcaklığı da ölçmek mümkün. Sıcaklığın uzağa baktıkça arttığını görüyoruz. Dolayısıyla sıcaklıkta evreni geriye doğru sararsak hikayeyi ısı artıyor. Dolayısıyla bugün evrenin genişlediğini biliyoruz. Geriye doğru sararsak hikayeyi bütün galaksiler birbirine doğru yaklaşıyorlar. Evrenin yoğunluğu ve ısısı artıyor. Nihayetinde her şey çok yoğun bir noktacığa geliyor. Her şeyin yoğunluğu Planck yoğunluğu dediğimiz çok yoğun bir alanda duruyor. Bu Planck yoğunluğu kabaca şöyle düşünün. Evrendeki bütün maddeyi bir atom çekirdeğine sıkıştırmaya eşdeğer. Bütün maddeyi bir atom çekirdeğinin içine sıkıştırsak Planck yoğunluğu olur. Tabii bunu deneysel olarak üretmemiz mümkün değil. Evrende şu anda öyle bir yoğunluk yok. Bu evrenin ilk anının yoğunluğu. Planck yoğunluğuna geldiğimiz anda fizik yasaları devre dışı kalıyor. Ne kuantum mekaniği ne genel görelilik, yani en temel fizik yasalarımız maddenin davranışını izah edemiyor. Yaşa-, yasalar çöküyor. Dolayısıyla bu Planck yoğunluğundan önce bütün evren ufak bir çekirdek büyüklüğünde olduğu ve bütün madde oraya sıkıştığı dönemden öncesinde ne olduğunu fizik yasaları bize söylemiyor. Dolayısıyla Big Bang'in hikayesi bu andan başlıyor. Planck yoğunluğunda çok yoğun bir noktadan başlıyor. Ondan önce ne vardı? Bu sorunun esasında cevabını şu aşamada bilmiyoruz. Çoğu fizikçi, bunun tabi teorik bir takım sebepleri de var. Büyük patlamada evrenin yokluktan ortaya çıktığını, uzay zamanın ve maddenin yokluktan ortaya çıktığını varsayar. Böyle hareket eder. Bu en kolay açıklamadır, en basit açıklamadır. Boşluk da yoktu, zaman da yoktu, madde de yoktu ve bunlar ortaya çıktı. Fizik yasaları da bu noktada ortaya çıktı. Ondan sonra evren gelişti. Birazdan daha detaylı evrenin nasıl geliştiğinden söz ederiz. Ama tabii bu bir tane senaryo. Başka alternatif senaryolar da var. Mesela bir olası senaryo ve buna yine ciddi sayıda inanan fizikçi var. En popüler senaryo olmasa da. Bizim evren başka bir evrenden ayrılmış olabilir. İşte kaotik enflasyon kuramı gibi kuramlar var. Şöyle şeyleri e, bilirsiniz, bu bubble'ları. Şeyden çıkan, köpükten çıkan parçaları bilirsiniz. Bunlar bölünürler. Ve bu bölünme sırasında bunları bir evren gibi düşünürsek, bir köpüğü, bir köpükçüğü bir evren gibi düşünürsek, bir köpüğün ikiye bölünmesini düşünün. Burada evren ikiye bölünmüş oluyor. Bizim evren de bir başka evrenden çıkıp patlamayla genişliyor olabilir. Bu bir ihtimal. O zaman ne olmuş oluyor? Big Bang'ten önce aslında başka bir evren olmuş oluyor. Biz o evrenden kopup gelişmiş olabiliriz. Başka bir evren içine çöküp ondan sonra Big Bang'le, bu tabii daha düşük senaryo. Sebebini birazdan konuşuruz. Yani muhtemelen bizim evren hiç içine çökmeyecek. Dolayısıyla geçmişte hani içine çöküp açılma gibi bir durumu da çok mümkün gözükmüyor. Ama bu da bir olasılık. Yani fizikte beklemediğimiz, öngöremediğimiz bir sonuç çıkabilir. Dolayısıyla esas doğru cevap şu. Planck yoğunluğuna kadar evren geri gidiyor. Böyle bir kozmik ufacık bir yumurta, tabii yumurta kadar büyük bile düşünmeyin. Atom çekirdeği kadar bir alana bütün evren sıkılmış halden başladı ve genişliyor. Ondan öncesini esasında fizik yasaları bize tarif etmiyor. Büyük patlama işte bu açılmaya verdiğimiz isim. Burada bir açılma var. Uzay, zaman ve madde genişliyor. İlk başta tabii çok muazzam yüksek sıcaklıklar var. Her şey en temel parçacıklardan oluşuyor ilk zamanlarda. Yani madde kuarklara dağılmış durumda. Bizim gördüğümüz bu madde biliyorsunuz atomlardan oluşur. Atomda elektron, proton ve nötronlar vardır. Proton ve nötron da daha ufak kuarklardan oluşur. üç kuark bir protonu veya bir nötronu oluşturur. Bunlar yukarı ve aşağı kuark denir. iki yukarı kuark, bir aşağı kuark protonu oluşturur. iki aşağı kuark, bir yukarı kuark da nötronu oluşturur. Evrenin ilk ortaya çıktığı bu yoğun aşamada atom yok, proton, nötron da yok. En temel parçacıklara bölünmüş halde her şey. Yani kuarklar var, ondan sonra elektronlar var. Bunlar tabii çok yüksek enerjili. Hareket ediliyorlar. Sürekli yeni parçacık oluşuyor, yok oluyor. Böyle çok kaotik bir ilk dönem var. Bu tabii yaklaşık saniyenin milyarda biri, milyonda biri kadar sürüyor. Saniyenin ilk milyonda biri parçacıklar oluşuyor. Bir milyonuncu hale geldiğimiz zaman saniyenin bütün kuarklar bildiğimiz bugünkü ve elektronlar oluşmuş oluyor. Tabii burada ilginç bir hadise gerçekleşiyor. Evren oluştuğu zaman madde ve antimadde var. Antimadde maddenin yük olarak tersidir ve bunlar birbirini yok ederler. Şöyle düşünün. Şimdi bildiğimiz atomda merkezde protonlar, etrafında elektronlar döner. Bunun antimaddesinde merkezde negatif yüklü protonlar, etrafında da pozitif yüklü elektronlar ki bunlara pozitron diyoruz. Böyle bir atomlardan oluşuyor antimadde. Madde ile antimaddeyi birleştirdiğimiz zaman bunlar birbirini yok ederler. Erken dönemde de elektronlar vardı negatif yüklü. Bir de pozitif yüklü pozitronlar vardı. İkisi beraber oluşuyordu. Ve tabii bunlar birbirlerini yok ediyorlardı. İlginç bir şey, tam anlayamadığımız ve iyi ki de gerçekleşmiş çünkü hayat olmayacaktı. Mucizevi bir şekilde evrenin ilk aşamasında antimaddeden birazcık daha fazla madde oluşuyor. Yani her bir milyar pozitrona bir milyar bir elektron ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bunlar birleştikleri zaman geriye bir adet elektron kalmış oluyor. Tabii ilk bir saniyede kuarklar bir araya geliyor ve proton ve nötronlar oluşuyor. İlk üç dakikada, yani Big Bang'ten sonra üç dakika sonra protonlar ve nötronlar bir araya gelip ilk atom çekirdeklerini oluşturuyorlar. Daha atomlar yok. İlk atomlarda en basit üç atom. Hidrojen, helyum ve lityum var.
Demir yok. Bugün gördüğümüz karbon, bizim vücudumuzu oluşturan karbon yok. Oksijen yok. Bizim kemiklerimizi oluşturan kalsiyum yok. Sadece hidrojen, helyum ve lityum var. Bunların da çekirdekleri var. Bu üç yüz seksen bin yıl boyunca Big Bang'ten sonra böyle devam ediyor. Sadece evren çok yoğun tabi bu arada. Plazma hali dediğimiz bir halde, yani evreni boşluk gibi düşünmeyin ilk üç yüz seksen bin yıl boyunca. Aslında güneşin içi gibi. Güneş bugün plazma halde içi. Evrenin o zaman tamamı bir güneş gibi düşünün. Tabi sıcaklığı da güneşin e, yüzeyi kadar. Boşluğun sıcaklığı bu, bu üç yüz seksen bin yıla geri geldiğimizde yaklaşık dört bin derece Celsius sıcaklıktan söz ediyoruz. Burada dört bin beş bin derece Celsius sıcaklıktan. Çok yoğun bir ortam. Ondan sonra ışık serbest hareket edemiyor. Ama üç yüz seksen bin yıl önce öyle ilginç bir şey gerçekleşiyor. Sıcaklık o kadar düşüyor ki. Tabi hala beş bin derece Celsius civarında. Elektronlar artık atomun etrafında dönmeye başlıyor ve ilk atomlar oluşuyor. İlk oluşan atomlar tabi hidrojen, helyum ve lityum atomu. Sadece gaz atomları var ve evren karanlık çünkü yıldızlar yok da. Bu tabi karanlık çağı dediğimiz çağ evrenin başlıyor burada. üç yüz seksen bin yıl sonra Big Bang'den. Bunların hepsini tabi üç yüz seksen bin yıl bu oturdu ya atomlar. Artık bundan sonrasını görebiliyoruz. Bu bizim uzay teleskopları, James Webb gibi işte böyle bu şeydeki gibi uydu teleskoplar bunlar. Bu uydu teleskopları uzağa bakarak artık evrenin o hallerinin doğrudan fotoğraflarını çekebiliyor. Yani bunları görebiliyoruz orada ne olduğunu. Tabii dediğim gibi karanlık çağı var önce. Yıldızlar yok. Yaklaşık iki yüz milyon yıl sonra Big Bang'ten ilk yıldızlar ortaya çıkıyor. Hidrojen ve helyum gazı vardı dediğim gibi oluşan. Bunlar yer çekimi aracılığıyla baskılanıyorlar, toplanıyorlar, birikiyorlar. O, o biriken gaz nükleer reaksiyonlara neden oluyor oradaki basınç ve yüksek sıcaklık ve buradaki oluşan nükleer füzyon sayesinde hidrojen atomları birleşip helyumu oluşturuyor. Tabii helyum atomları birleşip karbon, oksijen gibi daha büyük atomları da oluşturuyor ve ilk yıldızlar ortaya çıkıyor. İlk yıldızlar tabii devasa yıldızlar. Bugünkü yıldızlardan daha büyük. Ömürleri çok daha kısa. Genellikle birkaç yüz milyon yıl yaşıyorlar. Ondan sonra tabii renkleri mavi, mor renklere sahip ve buralarda demire kadar olan atomlar oluşuyor. Yani yıldızları biz ışık fabrikaları olarak düşünüyoruz. Bu doğru, ışık üretiyorlar. Gözlemlenebilir ışığı serbest bırakıyorlar, aydınlatıyorlar evreni ama asıl tabii yıldızların temel fonksiyonu hidrojen, helyumdan daha ağır atomları oluşturması. Bugün bizim etrafımızdaki bütün atomlar, mesela bizim vücudumuzu oluşturan karbon atomları ya da işte kemiklerimizi oluşturan kalsiyum atomları, hepsi işte bu yıldızların içinde oluştu. Nükleer reaksiyonlarla buradaki hidrojen ve helyum atomlarını birleştirerek onları onlardan daha ağır atomları oluşturarak hepsini tabii demire kadar.
Demire kadar bütün atomlar yıldızların içinde oluştu. Tabii ilk nesil yıldızlar öldü, ikinci nesil yıldızlar oluştu, üçüncü nesil yıldızlar oluştu. Bizim güneşimiz dördüncü nesil yıldız. Dolayısıyla sürekli ve yeni yıldızlar oluşmaya devam ediyor. Ortalama olarak her ölen bir yıldıza karşı dört yeni yıldız doğuyor evrende. Yani evrenimiz daha genç, çok sayıda yıldız oluşmaya devam ediyor. Tabii dediğim gibi demire kadar atomlar yıldızlarda oluştu. Diyebilirsiniz ki demirden büyük atomlar nerede oluştu ya da nasıl oluştu? Mesela benim yüzüğüm gümüşten. Gümüş bu yıldızların içinde oluşmadı. Peki nerede oluştu gümüş? Şimdi tabii burada ilginç bir durum var <laughs> evrenle ilgili. Ekonomide biliyorsunuz güvenli yatırım diye bazen altına yatırım yapın derler. İşte bazı elementler de çok değerlidir. Mesela biri elmas. Uzay boyutunda düşünürsek, evren boyutunda hangisi daha güvenilir yatırım? Elmas mı, altın mı? Şimdi bir şey e, değerine belirler ne kadar az olduğu. Bizim evrende tabii elmas, bizim dünyada elmas az olduğu için pahalı. Ama esas itibariyle elmas uzayda bulunabilecek bir şey. Bazı gezegenlerde elmas yağıyor. Ama altın, gümüş, işte platin, uranyum gibi e, pahalı bazı e, metaller veya maddeler, bunlar bütün evrende az bulunuyor. Çünkü bunlar yıldızların içinde de oluşmuyor, doğal olarak da yoklar. Peki nerede oluşuyorlar? Yıldızların ölümünde oluşuyorlar. Yıldızlar, büyük yıldızlar öldükleri zaman süpernova patlaması gerçekleşiyor. Orada o kadar büyük bir sıcaklık ortaya çıkıyor ki normalde yıldızın içinde oluşamayan atom, e, demirden ağır atomlar bu süpernova patlamalarında oluşuyor. İşte güneş, şey, gümüş, altın, platin gibi pahalı metaller bu süpernova patlamalarında oluşuyor ve bütün evrende azdırlar. Yani aslında bir e, takınız varsa işte gümüş veya altın, bilin ki o bir yıldızın ölümü sırasında oluştu. Bir yıldızın ölümünün nişanesi aslında. Dolayısıyla evrendeki madde bu şekilde oluşuyor. Kabaca evrenimizin hikayesi de böyle. Yaklaşık dört nokta altı milyar yıl önce güneşimiz doğdu. Hemen hemen o dönemde de bizim dünyamız oluştu. Tabii dünyamızın geniş bir hikayesi var. Belki başka bir bölümde konuşuruz ama Big Bang dediğimiz hadise kısaca böyle. Evrenimizin tarihini anlatan bir teori ve evrenimizin tarihi kabaca böyle. Tabii ilginç bir şey var. Evrenimiz genişliyor dedim. İlk andan itibaren evrenimiz genişliyor. Hatta evrenin başında çok ilginç bir hadise gerçekleşti. Enflasyon dediğimiz bir olay oldu. Şimdi bütün evren bir noktadan başlıyor ve gidiyor. Şimdi ilginç bir soru. Tek bir noktadan başladıysa her şey, her taraf simetrik. Evren bir yeri bir yere seçecek hali yok ki. Yasaların normalde böyle bir yeteneği yok. Dolayısıyla her yerin birbirine aynı benzemesi gerekirdi. Ama benzemiyor. İşte burada mesela masa var. Şurada ne bileyim uydu maketi var. Burada bardak var. Evrenin her yeri aynı değil. Niye aynı değil? Niye asimetrik? Şimdi bu asimetriler kuantum yaratır. Kuantum dalgalanmaları yaratır ama onlar çok küçüktür. Nasıl olur da bu kadar asimetri kuantumdan oluşabiliyor? İşte evrenin başında ilginç bir şey oldu. Bu kuantum dalgalanmaları evrene ufak asimetri verdi ve evren bir anda enflasyon dediğimiz bir şey geçirdi. Tam Big Bang'ten hemen sonra. Milyarda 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 biri saniye sonra Big Bang'ten hemen sonra bir enflasyon diye büyük bir genişleme oldu evrende. Sebebini tam bilmiyoruz. Yani bazı fikirlerimiz var. Skalar alan dediğimiz bir alanın oluşturduğunu düşünüyoruz ama evren bir anda büyüdü ve bu süreçte bu ufak dalgalanmalar büyüyünce bir anda galaksilerin çekirdeklerini oluşturdu. Evrene ufak asimetriler kattı ve ondan sonra evren genişlemeye devam etti. Bugün evren artan bir hızla genişlemeye devam ediyor. Hızı gittikçe artıyor. Bu da garip bir mesele. Birazdan daha detaylı buna konuşuruz. Arka, arka planında karanlık enerji denilen gizemli bir enerji var.
Büyük patlama iddiası neden ortaya atıldı?
Evet, şimdi nereden geldi bu kuram elimize, niye böyle olduğunu düşünüyoruz. Ee, çok tabii üstünde durmadan hızlı bir şekilde tarihini özetleyecek olursak, normal şartlar altında insanlar gece gökyüzüne baktıkları zaman aslında evrenin değişmediğini düşünebilirler. Çünkü nesiller boyunca gökyüzü hep aynı gözüktü. Hatta işte Babiller dönemine doğru gitsek bile kabaca gökyüzü aynıydı yani. Dolayısıyla insanlar evrenin değişmediğini, sabit ve statik olduğunu düşünüyorlardı geçmişte. Hatta o kadar radikal ki Aristoteles gökyüzünün esir dediğimiz yok edilemez bir maddeden olduğunu iddia ediyordu. Beşinci element. Gökyüzünün yok edilemeyeceğini, yaratılamayacağını iddia ediyordu ki bu İslam düşüncesini bile kısmen etkiledi. Bazı İslam düşüncesinde peygamber ayı yardı mı yarmadı mı tartışmaların olmasının sebebi ay gökyüzünde, ondan sonra gökyüzündeki bir şey değişemez, yok edilemez, ayrılamaz gibi bir yerden tartışılmıştır. Yani İslam düşüncesinde bile kabul görülmüş bu varsayım bazı düşünürler tarafından, İbn Sina vesaire ve tartışmalara neden olmuş. Tabii Isaac Newton'a geldiğimiz zaman bilimsel devrimle birlikte insanlar gökyüzüyle yeryüzü arasında bir fark olmadığını, gökyüzünde de değişimler olduğunu, burada da bozulmalar olduğunu, aynı yasalara tabi olduğunu anladılar. Ama hala da çok büyük bir değişim gözlemlenmediği için gökyüzünde insanlar evrenin ezeli ebedi ve değişmediğini, geçmişinin ve geleceğinin hemen hemen aynı olduğunu ve olacağını düşündüler. Bu hikaye bin dokuz yüz on beşe geldiğimiz zaman değişti. bin dokuz yüz on beş yılında Einstein genel görelilik teorisini geliştirdi. Genel görelilik teorisi evrenin uzay zamanın davranışını tarif eden bir teori. Ve tabii Einstein bu geliştirdiği teorisini hemen evrenin tamamına uyguladı. Evrende maddenin hemen hemen eşdeğer dağıldığını varsayarak, ki buna kozmik ilke diyoruz, kendi denklemini, Einstein denklemini çözdüğü zaman Einstein ilginç bir şey buldu. Ya evren genişliyor ya da daralıyor. Şimdi baktığımız zaman bunu göremiyordu ama o dönemde görülen bir şey değildi bu. Evren statik duruyor. Dolayısıyla Einstein bir hata yaptığını düşündü. Denklemleriyle oynadı. Ona kozmolojik sabit denilen bir terim ekledi. Ve bu eklediği terimle evrenin genişlemeyeceğini düşündü. Hani bu genişlemeyi durdurabileceğini düşündü ama çok geçmeden bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Lemaitre, bir Belçikalı hem papaz hem kozmolog, bu denklemlerin o sabiti koysak bile durumun değişmediğini, evrenin genişlemesi gerektiğini ortaya koydu ve bir model, Big Bang modelini ortaya attı. Eğer ki evren genişliyorsa her şey geriye sanıldığında bir noktaya dönecek. Dolayısıyla evren bir noktadan başlayıp genişledi gibi bir teori ortaya attı. Einstein tabii bir de Rus fizikçi Alexander Friedmann vardı. O da benzer bir noktaya geldi. Einstein bundan rahatsız oldu. Hatta lanetli bir yaklaşım, lanetli bir teori diye karşı çıktı Lemaitre'ın çalışmalarına.
Ama çok geçmeden bin dokuz yüz yirmi dokuz yılına geldiğimizde Amerikalı astronom Edwin Hubble galaksilerin bizden uzaklaştığını gösterdi ki bu arada Edwin Hubble diğer dış galaksileri de keşfeden adamdır. Aslında biz bin dokuz yüz yirmilere kadar başka galaksiler olduğunu bilmiyorduk. Yani sadece bizim içinde yaşadığımız Samanyolu galaksisinden haberdardık. Başka galaksiler olduğunu gösterdi ve bu galaksilerin uzaklaştığını, hatta daha uzağa baktıkça daha hızlı uzaklaştıklarını gösterdi ki bu tam Lemaître'ın öngördüğü bir şeydi. O evrenin genişlediğini ve uzaklaştıkça genişleme hızının arttığının görüneceğini söyledi. Hubble bunu iki yıl sonra gördü. Dolayısıyla başarılı bir öngörü test edildi. Tabii Einstein bunu görünce e, yelkenleri suya indirdi, tebrik etti, Lemaître'ın çalışmalarına destek verdi ve böylece büyük patlama kuramı doğmuş oldu. Tabii burada şunu da söylemek önemli. Ondan sonra da büyük patlama kuramına karşı çıkanlar vardı. Çünkü bu radikal bir iddia. Evrenin geçmişinin farklı olduğu ve evrenin bir patlamayla ortaya çıkıp genişlediği iddiası radikal kabul ediliyordu. Hatta bazıları dini bir iddia gibi geliyordu. Evrenin bir yaratıcısı olması gerektiğine götürdüğünü düşünüyorlardı. Karşı çıktılar ama bu karşı çıkış önce bin dokuz yüz altmışlara geldiğimizde büyük patlama kuramında dedim ya, işte İlk başta atomlar yoktu, serbest hareket ediyordu, büyük bir enerji vardı, sıcaklık vardı. Bu sıcaklıktan arta kalan bir radyasyon olması gerektiği, bir ışınım olması gerektiği çıkıyor teoriden. Tabii bu ışınım gözlemlenmemişti bin dokuz yüz altmışlara kadar. bin dokuz yüz altmışlarda net böyle olması gerektiği ortaya atıldı. Ve bu ışınım daha sonra tabii Wilson ve Penzias tarafından yanlışlıkla da olsa keşfedildi. Ve bugün biz bunu tabii uydularla ölçebiliyoruz. Ve tam olarak teorinin öngördüğü gibi her yerden geliyor bu ışık. Ee, sıcaklığı da tam teorinin öngördüğü gibi. Tabii daha sonra uzağa bakabilen uzay teleskopları, uydular uzaya gönderdik. Bu teleskoplar uzakların resmini gösterdi bize. İlk yıldızların oluşumunu, ondan sonra ilk yıldızların farklı olduğunu gözlemledik. Dolayısıyla zaman içerisinde biz Big Bang teorisinin doğru olması gerektiğine kanaat getirdik. Bugün artık bu teoriden dediğim gibi başı noktasında tartışma var. Big Bang'ten önce ne olduğu ile ilgili tartışma var ama bir kere Big Bang'ten sonrasıyla ilgili bir tartışmamız yok. Hatta şunu söyleyeyim, geçmişteki bu bahsettiğim hikayeni laboratuvarda da oluşturabiliyoruz. Isıyı arttırarak evrenin ilk aşamasında nasıl bir fizikle karşı karşıya kaldığımızı CERN gibi laboratuvarlarda parçacık hızlandırıcılarında birebir koşulları oluşturup gözlemleyebiliyoruz. Yani bunlar sadece böyle kağıt kalemle yaptığımız şeyler değil, doğrudan doğruya gözlemleyebildiğimiz şeyler.
Evrenin sonu nasıl olacak?
Şu andaki gözüken hikaye Big Bang modeline göre tabi burada iki şey var. Evren genişliyor. Genişlemeye karşı mücadele eden bir güç var. Bu güç yer çekimi, kütle çekimi geri çekmeye çalışıyor. Her şey birbirini çektiği için madde bir araya gelip birleşmek ve tek noktaya dönmek istiyor. Ama bir de karanlık enerji diye bir şey var evrende. Karanlık enerji de, ki bunun ne olduğunu bilmiyoruz, gizemli bir şey. Bu karanlık enerji de evreni yaymaya çalışıyor. Dolayısıyla karanlık enerji ile yer çekiminin mücadelesi var. Yer çekimi bu mücadeleyi kazanırsa her şey geri çökecek ve başladığımız noktaya geri geleceğiz. Karanlık enerji çok ağır bir şekilde galip gelirse her şey parçalanacak. Buna büyük yırtılma deniyor. Diğerine büyük çöküş deniyor. Her şeyin kendi içine çökmesi. Atomların dağılması, parçalanması ise büyük yırtılma olarak biliniyor. Bu tabii karanlık enerji bariz bir şekilde galip gelirse. Hemen hemen dengeli bir şekilde karanlık enerji gene galip gelirse o zaman evren sonsuza kadar genişlemeye devam edecek. Tabii bu süreç sonsuza kadar sürmeyecek. Nihayetinde yıldızların sonlu bir ömrü var. Bütün yıldızlar yaşayacaklar ve enerjilerini tüketip yok olacaklar. Bir gün gelecek ki son yıldız da ölecek. Ondan sonra geriye sadece kara delikler kalacak. Tabii kara deliklerde Hawking ışımasıyla atomlarını attıkları zaman evrende hiçbir şey geriye kalmayacak. Koca karanlık bir boşluğa dönüşecek. Bu da büyük donma olarak biliniyor. Üç senaryo var dolayısıyla. Bu senaryolardan en makul olanı tabii büyük donma gibi görüşüyor, görünüyor şu anda. Çünkü evren artan bir hızla genişliyor. Evet, karanlık enerji galip geliyor ve bu galip gelme aşırı da fazla olmayacak gibi e, görünüyor. Dolayısıyla evren yıldızlar ölene kadar, her şey dağılana kadar genişlemeye devam ediyor. Karanlık bir boşluğa dönüşene kadar yaşayacak ama nihayetinde her şey sönecek ve hayat yok olacak.
Büyük patlama kuramını dini açıdan nasıl okumalıyız?
Evet, şimdi bu din bilim ilişkisi meselelerinde çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi burada iki tane uç kanat var. Bir kanat ben bilimi hiç takmam diyen bir kanat. Bu kanat bilimsel gelişmeleri hiç takip etmiyor. Bilimle dinin hiçbir alakası olmadığını söylüyor. Hani din, bilim tamamen, tabii bu kanadın farklı boyutları var. Bir kısmı bilimi tamamen hurafe görebiliyor. Bir kısmı dini iddiaların hiç bilimle ilişkilenmemesi e, gerektiğini düşünüyor. Dolayısıyla böyle bir kanat var. Ben bu kanadın görüşünü tabii paylaşmıyorum, katılmıyorum. Bir kanatta bazen bilimsel iddiaları o kadar çok ciddiye alıyor ki bunları dini bir e, iman nesnesi haline getiriyor. Bu da yanlış. Bu iki uçtan da uzak durmamız gerekiyor. Yani ne bilimsel bir teori, dini bir hakikat haline getirip, yani hakikat olarak görebilirsiniz ama inanç meselesi. Bu teoriye inanmazsan dinden çıkarsın ya da bu teori yok olursa din biter gibi görmemek gerekiyor. Tabii teorileri de takmıyorum, bunlar uydurmadır gibi de yaklaşmamak gerekiyor bence. Aynı durum Big Bang için de geçerli. Şimdi Big Bang teorisi tabii dini iddialara çeşitli yönlerden destek sunuyor. Birincisi evrenin bir kutsallığı olmadığını gösteriyor. İşte evren büyük patlamayla ortaya çıktı, genişliyor. Yasalara tabi, evrenin bir bilinci, bir kutsallığı yok. Bu panteizme, evrenin tanrı olduğu görüşlerine, uzak doğudaki, uzak doğu dinlerindeki bazı iddialara zarar veriyor. Bu iddiaları yanlışlıyor. Dolayısıyla bu açıdan bir e, dinle ilgili olumlu bir yönü var İslam dini açısından. İkincisi Big Bang tabii evrenin zamanda bir başlangıcı olduğunu, hani evrenden önce bir şey olsa bile nihayetinde bizim gördüğümüz evrenin zamanda bir başlangıcı olduğunu, dünyanın, güneşin hepsinin ortaya çıktığını gösteriyor. Her şey sonlu evrende. Bu da tabii evrenin bir yaratıcısı olduğuna giden hudus delili ki bir daha önceki programlarımızdan birinde konuştuk, buna atıf yaptık. Allah'a kim yarattı videomuzu izleyip orada daha detaylı görebilirsiniz. Dolayısıyla Big Bang evrenin zamanda bir başlangıcı olduğu iddiasını, ki bu İslam dini açısından temel bir iddia, genellikle ateizme karşı getirilen evren ezeli değil. Dolayısıyla bir yaratıcısı var iddiasına destek olarak getirilen bir şey. Big Bang'in böyle de bir önemli desteği var. İkincisi tabii Big Bang yaşamın ortaya çıkışının çok hassas dengelere bağlı olduğunu gösteriyor. Yaşamın olması için yıldızlara ihtiyaç var. Çünkü gördük temel önemli kimyasallar karbon gibi, oksijen gibi yıldızlarda oluştu. Yaşam demek kompleks kimya demek. Kompleks kimya olması için yıldızlar olması lazım. Yıldızların oluşması için de özellikle Big Bang gerçekleşirken ki temel başlangıç koşullarında çok hassas dengelere ihtiyaç var. Evren biraz daha hızlı genişlese atomlar dağılacak, yıldızlar oluşmayacak, yaşam oluşmayacak. Yok ev, e, madde geri içe çökse, çok yavaş açılsa yani Big Bang, gene yıldızlar oluşmadan bir koca bir kara delik oluşacak. Dolayısıyla yaşamın ortaya çıkması Big Bang'in hassas bir şekilde gerçekleşmesine bağlı. Tabii bu da gene çoğunlukla evrenin bir tasarıma, bir düzene ihtiyaç olduğuna destek olarak gösteriliyor. Dolayısıyla Big Bang teorisi çeşitli şekillerde İslam dininin bazı iddialarını doğruluyor. Evrenin bir düzenleyicisi olduğu, ondan sonra zamanda bir başlangıcı olduğu ve tabii dediğim gibi evrenin kutsal olmadığı, evrenin bir ilah olmadığı iddialar. Şimdi bu notları düştükten sonra burada tabii ufak bir farkındalık olması gerekiyor. Büyük patlama kuramı bunları gösteriyor ama büyük patlama kuramında ne dedik? Önemli bir tartışmaya açık nokta var. O da şu: evrenden önce ne olduğuyla ilgili büyük patlama kuramı bir şey söylemiyor. Zaten beklendik bir şey bu. Yani evren yoktan ortaya çıktıysa yoktan öncekiyle hallerle ilgili tabii fizik yasaları konuşamayacak. Bu beklediğimiz bir şey. Yasalar çünkü devre dışı kalıyor. Ama bir ihtimal ileride genel görelilikle kuantumu birleştirdiğimiz zaman oluşacak bir kuram evrenin öncesiyle ilgili bir şeyler söyleyebilir. Orada başka bir evren olduğu ortaya çıkabilir. Hatta belki böyle deliller de bulabiliriz bizim evrenin başka bir evrenle koptuğuna dair. Buna da Müslümanlar olarak açık olmamız gerekiyor böyle bir olasılığa. Bizim için fizik Allah'ın nasıl evreni yarattığını tanıma vesilesidir. Biz kendimiz şöyle olmalıdır diyemeyiz. Biz evrene bakarız, evreni okuyup anlamaya çalışırız Allah nasıl yaratmış. Bu sadece Big Bang için de değil, biyoloji için de böyledir. Allah nasıl yaratmış canlıları? Gideriz, bakarız, evrenden okuruz, evrendeki ayetlere bakarız. Dolayısıyla biz şöyle olmak zorunda. Bu evrenden önce başka bir evren olamaz. Böyle bir ısrarda bulunamayız. Bunu oturup incelememiz, bakmamız gerekiyor. Ki İslam geleneği içerisinde bununla ilgili zengin bir tarih var. Zengin teoriler bütünü var. İşte bizde evrenin ezeli olduğuna inananlar bile olmuş. Mesela İbn Sina böyle inanmış. İbn Rüşd böyle inanmış. Ezeli evrene inanmışlar. Bizim kelamcılar genellikle Evrenin zamanda bir başlangıcı olduğu, yokluktan çıktığına inanmışlar. İbn Teymiye anlattığı sürekli yaratılış kuramı var onun. Onun sürekli yaratılış kuramında bizim evrenden önce Allah'ın yarattığı bir evren var. Ondan önce bir evren var. Ondan önce bir evren var ve bu böyle sürekli Allah başka evrenler yaratıyor. Hatta şeye dikkat çekiyor İbn Teymiye. Kur'an diyor yoktan yaratıldı evren demiyor. Suyun üstünde olduğunu söylüyor arşın evren yaratılmadan önce. Dolayısıyla madde vardı diyor bu evrenden önce. Başka bir evren yani vardı diye okuyabiliriz bunu. Dolayısıyla biz Müslümanlar olarak bizim geçmişimizde çok farklı kuramlar var. Felsefi kuramlar bunlar. Dolayısıyla biz farklı alternatiflere açık olmalıyız. Bilim bizim için kendi inançlarımızı giydirdiğimiz bir yer değil ki. Tam tersi, o da Allah'ın bir kitabı evren. Orada okumaya çalışıyoruz. Dolayısıyla Big Bang teorisi bazı dini inanışları doğruluyor gibi duruyor. Ama bu bilim te- Big Bang'i kutsal bir teori haline getirip özellikle de başıyla ilgili, başlangıçla ilgili milim burada oynamayız, bu bir iman vesilesidir, Big Bang kesin e, yanlışlanamaz diye de ısrar etmenin anlamı yok. Dolayısıyla bu konuda açık fikirli olup kozmolojinin getireceği verilere uymamız ve bu verileri takip etmemiz gerekiyor. Bu arada burada daha çıkmadı ama bir kitap tavsiyesinde bulunayım. Çok yakında bir iki ay içerisinde Cambridge University Press'ten benim İslam and Modern Cosmology, e, İslam ve Modern Kozmoloji kitabım çıkacak. Orada bu konuları çok detaylı İslam'la modern kozmolojinin ilişkisini, bizim gelenekteki farklı modelleri ve ayetlerle kozmolojinin nasıl ilişkilendirebileceğini açıklıyor, açıklamaya çalışıyorum. O kitabı da çıktığı zaman bu videonun altına tabii birkaç ay sonra yorumunu koyacağım. Ücretsiz bir şekilde de ilk bir birkaç ay Cambridge University Press'in web sitesinden kitabı indirip okuyabileceksiniz. Dolayısıyla kitap tavsiyesinde de bulunmuş olayım.
Sorularım bu kadardı hocam. Cevaplarınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yayını izleyen tüm dostlara çok çok teşekkür ederim ve yorum yapmayı, yayını beğendiyseniz paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Tabii sorularınızı ve yorumlarınızı okuyorum. Onu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir başka frekans programında da görüşmek dileğiyle.